Arkadaşlar az önce mal kardeşimin yani kuzenimle kaçmaya çalışıyorum. Benim su tabancamı aldı. Beni şimdi sulamaya çalışıyor. İmdat! İmdat!
Arkadaşlar beni kaç saattir. Devam.
Şimdi benim sıram. Videoda yak. Sen beni böyle ıslattı telefonumu. Senden.
Babaya göstereceğim.
Telefonum elinde.
Tamam, tamam.
Bay bay. Bir de bunu çekiyor. Bacaklama haline bak. Ben de ondan eşofman alacağım. Sen şimdi görsün bir su bir ateş. Senin yüzünden suda kalmamış.
Artık tutuklusun.
Tamam, tutukluyum. Ah, imdat arkadaşlar, bu beni help me, help me el işareti de yapıyorum.
Hapishaneye gidiyorsun.
Ah!
Hapishane. Hapishaneye gitti. Ah, silahı da bana vereceksin. Ya tamam, tamam.
Silahı aldım. Arkadaşlar silahı aldım. Onu şimdi tabancayı yaktım. Ama silah. Arkadaşlar şey yok silahın. Ay sarı.